Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Zula rekabet modunu göstereceğim. Nasıl oynanır ve nasıl oynanır onu göstereceğim. Şu anda gördüğünüz gibi Zula'nın ana ekranı. Birazcık ses vermek istiyorum şöyle. Şöyle 30'a getireyim. Şöyle gördüğünüz gibi ana menüsü böyle. Arkadaş falan ekleyebiliyoruz. Klan, materyallerimiz falan var. Şöyle hemen rekabet moduna girelim. Şöyle çantama da bakmak istiyorum. Yani silahlarımı kontrol ediyorum. P90'ım var. Mehmetçik Pro var. Şunları genelde kullanmıyorum. Ben genelde Mehmetçik Pro ile P90'ı kullanıyorum. Bu arada artı 3. Glock 18 artı 3 kullanıyorum. Transform. Bu bugün hediye verdi. Öyle kullanıyorum. Normalde dikiş tutmaz kullanıyorum. Böyle yani silahlar böyle. Evet, şu anda başlıyorum. Bakalım ne gelecek. Bu arada ne şeyler var? Safranbolu, mülteci kampı, ondan sonra favela, Çin bahçeleri, Safranbolu'yu saydığımı bilmiyorum.
Say.
O var. Böyle haritaları var. İşte bunda amaç 10 round alan kazanıyor. 2 dakikalık bir her şeyde roundda süreleri var. 2 dakikalık bir süresi var. 5'e 5 oynanıyor. 5 kişi 5 kişiyle oynanıyor. Ve amaç bombayı kurup patlatmak veya karşı taraftaysanız bombayı bulup yani kurdularsa bombayı etkisiz hale getirmek. Görevlerimiz bu. Genelde kulaklık kullanıyorum. Arkadaşlarla mikrofonla konuşuyorum. Ama bu sefer böyle böyle oynayacağım. Şu anda oyuncu bekleniyor. Favela böyle. Şöyle bakalım. Şöyle geliş güzel ateş edebilirsiniz. Daha oyuncular bekleniyor diyor. Çünkü silah mermiden yemeyecek. Gördüğünüz gibi adam ölmüyor. Çünkü daha oyuncuların hepsi başlamadığı için. Şöyle sesini birazcık kısmak istiyorum. Sesler karışabilir. Bu arada ses kasmak diye onu soruyor millet. Ses kasmak arkadaşlar, yürüdüğünüz zaman rakibinin ayak sesini duyduğunuz zaman hemen oraya pusup ateş etmek. Mesela ben bunun sesini duydum, ayak sesini, hemen buna ateş ediyorum. Yani ayak ses kasması. Şu anda başladı. Bombayı durduracağız. Şöyle bir selamun aleyküm verelim.
Gördüğünüz gibi ilk ve tek Türk yapımı oyun bu arkada. Gördüğünüz gibi onlar da aleykümselam ediyor. İlk kill'imi aldım.
Bomba kuruldu. Tek başınasın. Bombayı bul ve etkisiz hale getir. İki kişi, bir kişi kaldı.
Bombayı biz şey yapacağız. Biri geliyor. Tam şey yaparken öldüm.
Gladio kazandı.
Bu arada bunların hepsinin video kutu açılımı kanalda bulabilirsiniz arkadaşlar.
Bomba bölgelerini koru.
Bu arada bu Zula ile ilgili yeni videolar çekeceğim. Hem kanalı geliştirmek istiyorum hem de sitem de var. Sitemi de böyle geliştirmek istiyorum. Arkadan geldi. Gördüğünüz gibi birinciyim. Bu arada beni de Zula'dan ekleyebilirsiniz. Emircan GLR 18 diyerek. Bu arada lisans şey yaptım. Zula lisansı yaptım. E-spor. Onun onaylanmasını bekliyorum. İnşallah da onaylanır. Bu arada 47. level, 48 pardon. 48. levelim. Evet, ustayım diye geçiyor.
Gladio kazandı.
Günlük nereden baksanız 2 level falan atlıyorum sürekli.
Bomba bölgelerini koru.
Yani 7/24 oynuyorum çünkü <laughs> yaşım 19 olduğu için karantina ev hali. Öyle. Yakında belki soru cevap videosu çekmeyi düşünüyorum. İşte YouTube'dan falan siz sorular sorarsınız yorumlarda. Ben cevaplarım.
İki kişi, bir kişi kaldı. Tam kafadan.
Gördüğünüz gibi 4 kill aldım. Bazen böyle gıcık oyuncular olabiliyor. Böyle affedersin ama mal gibi böyle bekliyorlar. En nefret ettiğim şey. Eğer oynamazsa oyundan atıyor. Böyle bir 2 dakika bir süresi var. 2 dakika eğer klavyeye dokunmazsan veya mouse'a dokunmazsan oyundan atıyor. Millet de tabi oynasana oynasana böyle yazabiliyorlar.
Bomba kuruldu.
Tabi bakın oyundan attı.
Gladio kazandı.
Oyundan ayrıldı diyerek.
Bomba bölgelerini koru.
Bu arada evet, bombam da artı 3. Artı 2 pardon. Yanlış söyledim. C5'im artı 2. Bunları materyal şey yaparak yükseltebiliyorsunuz. Eğer günlük oyuncusu, Zula oyuncusuysanız her türlü ekipman
Lider katil. Bir kişi kaldı.
sağlıyorlar. AWP ile öldürdü.
Gladio kazandı.
Kaç killim var? 5 kill. Şu anda 7, 6 sonra bu 6.
Bomba bölgelerini koru.
Şu anda normal sıralamada ilk 3'e girmeyi başardım. Yani ödül kasa falan veriyor. İşte materyal o maçın sonunda, ama normal gemi falan girerseniz onda sadece para veriyorlar. Bunda kasa falan ödülleri var. Günde nereden baksanız bir 6 sabah uyanıyorum yani. Sabahtan akşama kadar oynuyorum desem yeri var yani.
Tek başınasın. Bomba kuruldu.
Diğer tarafa kurdular.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
A'ya kurdular. Ha, orada adam gördüm.
Arkadan enseledi. Bu arada yeniliyoruz. Yani öyle üçüncü oldum falan diyerek şey yok.
Bomba bölgelerini koru.
Yeniliyoruz. Yenildiğim zaman da yani ödülleri kötü olabiliyor. Mesela gümüş deste verebiliyor. En kötüsü benim için. Çünkü içinden kötü desteler çıkıyor yani.
Tek başınasın.
Yine tek başımayım.
Bir kişi kaldı. Lider katili.
Aa, gördüm adamı. Aa.
Gladio kazandı.
Ya bazen çok oyuncu oluyor.
Bomba bölgelerini koru.
Mesela yenileceğini anlayınca hemen çıkıyorlar. Nefret ediyorum ya. Daha en baştan çıkıyorlar. Bak 3'e 3 oynuyoruz şu anda. Şuradan enseleyeceğim. Bombayı kurmak için hazırlanıyor. Arkamdan geldi. Aa. Adam.
Tek başınasın. Bir kişi kaldı. Lider katili.
Üf.
İki kişi.
2 kill birden aldım.
Bomba bölgelerini koru.
Bakalım 8 killimiz var. Bu arada şöyle diyorlar. Hile var, hile var. Yorumlara da yazıyorlar. Ya abi bunun hilesi yok. Yani varsa da yani nasıl yapıyorlar? Yani yapamazlar da. Beraber gidelim.
İki kişi, bir kişi kaldı. Lider katili.
Gördüm. Kaçtı. Nereye gitti?
Şöyle aşağıda diyerek de yani gösterdim yerine. Yanında. Ya adam oynamasını bilmiyor abi yani.
Gladio kazandı.
Ne diyebileceksin ki? Bu arada ilk ikiye girebilirsem veya 1'e girebilirsem çok güzel olacak ya.
Bomba bölgelerini koru.
Silah aldığınız zaman böyle hızlı yürüyebilirsiniz. Yani hafif diyerek. Silah aldığınızda ağır yürüyorsunuz.
Lider katili.
Nereye gittiler? Yok burada.
Bir kişi kaldı. İki kişi.
Bu arada ilk ikiye girebildim arkadaşlar.
Zula kazandı.
Eğer bir kill daha, bu arada roller değişiyor.
Roller değişiyor.
Bombayı biz kuracağız. Onlar
Bombayı kur ve patlat.
etkisiz hale getirecekler. Şöyle biraz selamünaleyküm verelim. Bu arada Z, X, C falan onlara basarak konuşmaları sağlıyorsunuz.
Lider katili.
Eğer arkadaşlar pinginiz iyiyse
İki kişi, bir kişi kaldı.
oyunu iyi. Şu anda kralım arkadaşlar. Birinciyim. Birinci oldum. İnşallah da bu birinciliğimi korurum diye umuyorum. İnşallah.
Tek başınasın.
Aa, tek başımayım. Oradan geldi. Ses dinliyorum. Gördüm adamı.
Üç kişi.
Gördüğünüz gibi 16 kile çıktım.
Zula kazandı.
Pardon, 15 büyük ihtimalle. Evet, 15 kilim.
Bombayı kur ve patlat.
Bazen 6 gibi de gözükebiliyor bu 5. Çevirebilir miyiz? Çeviririz gibime geliyor. Yani 18'e de bitiyor. Belki çeviririz, belki çeviremeyiz.
Asist kralı.
Biraz da bu arada asist aldım 2 tane. Asiste ne oluyor derseniz karşı tarafın killini çaldığınız zaman veya onun killini çaldığınız zaman asist kralı oluyorsun.
Bomba kuruldu.
Bu arada pingim 17 falan. Şöyle FPS'ime de F11'e basarak bakıyorum. FPS'imde 20 ile 28, 25, 28, 29 arası. Yani gayet iyi. Şu anda bombayı durduracaklar. Ya onlar kazandı her türlü. Tabi bombayı imha edebilirse. Bazı şeyler oluyor. Klavyesi arızalı oluyor. Bombayı şey yapıyor. Hem kuramıyor hem de patlatıyor.
Bomba imha edildi. Gladio kazandı.
Yani bunu çevirebilir miyiz? Çevirebilirsek de uzatmalara kalırız.
Bombayı kur ve patlat.
Ah, şey takla öldürdü. Birinciliğim elden gidiyor. Birincilik elden gidiyor ya. Bazen bu 18 diyor ya. Bazen 50'ye bile çıktığını gördüm ya. Öyle bir aşırı uzuyor ki. Normalde bir tur 18 tur olursa acayip şekilde uzuyor ya. Bazen çok uzadığını bile gördüm ben.
Bomba kuruldu.
İnşallah patlatır.
Zula kazandı.
Evet, biz kazandık. Hala kralım yani.
Bombayı kur ve patlat.
Birinciyim gördüğünüz gibi. İnşallah da birinciliğim hala korunur. Şöyle hızlı yürüyelim. Şuradan gidelim de. İnşallah burada biri çıkmaz karşıma.
Şuradan. Dur şuradan gidelim. Adamın arkasından pusacağım. Adamın arkasından bekmezine akıtacağım. Gördüğünüz gibi tabancayla ilk öldürdüm. Tabanca pek kullanma tarzım değil ya. Böyle zorda kalırsam. Bombayı kursana. Kuramadı. Şöyle iki el sıkayım. Böyle sıkmamın nedeni de niye diye sorarsanız adamlar.
Tek başınasın.
Birinciliğim gitti elden. Şu anda bir tur kaldı. Son tur bu. Ya eğer onlar için.
Bombayı kur ve patlat.
Şu anda ikinciyim. İnşallah da ikinci olarak bitiririm. 2 kill alabilirsem belki birinci olurum. Şöyle arkalarında. Gördüğünüz gibi birinciliğe tekrar çıktım. Asistim vardı. Normalde ikisi de aynı. Ama asistim vardı. Yani yine birincilik ona gitti. Şu anda tur bitti.
Gladio kazandı.
İkinci olarak bitirdim.
Maçı kaybettin.
Gördüğünüz gibi ikinci olarak bitirdim. Bakalım ne ödül verecek. İnşallah da güzel bir ödül verir diye umuyorum. Ya, bu arada oyunun sistem gereksinimlerinden bahsedeyim. 2 GB'lık minimum 2 GB RAM istiyor. Ondan sonra 50 GB bir hard disk ister. Yani niye 50 GB? Yani minimum bu zaten 2 GB falan harcıyor. 50 GB olsa daha iyi. Ondan sonra gigahertz olarak 2 nokta yani 2 GHz'e yakın istiyor. Şans kasası verdi bu arada. Onu açıyorum. 7 günlük M21 veriyor. M21. Bu arada XP'de 554 XP vermiş. 594'te ZP vermiş. Zula parası.
Şöyle hemen bir çantaya gitmek istiyorum. Gördüğünüz gibi. Bu arada PES diye bir şey var. PES'e girerseniz arkadaşlar burada görevler var. Bu görevleri tamamladıkça bakın bunları tamamlıyorum. Görevleri tamamladıkça bunları veriyor. Ben şu an 30'dayım. Eğer 4 yıldızım daha olursa bu 100 zula altını alıyorum. Eğer para verir, yani şöyle dur göstereyim. Eğer para yatırırsanız oyuna 9900 zula altını ile bunu alırsan, eğer Zula Pass satın al derseniz bu ödül, aşağıdaki ödüllere de sahip olursunuz. Gördüğünüz gibi aşağıda bayağı bir iyi ödüller var. Tabi bunlara ben para yatırmakta gereksiz buluyorum. Gördüğünüz gibi bayağı bir ilk ödül, hatta bakın bunlar. Çelik yelek %10. Aksiyon kiti %35, hızlı doldurma %25, hızlı silah çıkartma %20. Yani gayet iyi. Bu arada bunlar da var. Bunları da tamamlarsanız bunları tamamlayınca bunlar da iyi şeyler veriyor. Kontratlar var. Bunlardan bahsedeyim. Bu arada bunu ben bilmiyordum. Yani şunları biliyordum ama PES'i biliyordum. Kontratlar yerine geldiğimde bunu daha dün keşfettim. Yani pek fazla ilgilenmedim. Şöyle mesela bunu 100 zula parasıyla satın aldığın 1000 zula parasıyla satın aldığın zaman 10 defa bomba çözerseniz 2 saat içinde tabi oyunda 10 tane bomba çözdüğünüz zaman 5 günlük ikili bomba hediye ediyor. Ben bunu şey yaptım. 700 mermi ateşlediğiniz zaman bunda ne verdiydi ya? Bunu pek hatırlamıyorum. Kasa falan veriyor işte. 3500 zula parası kazandığın zaman oyunda bir adet mega zula parası kasası veriyor. Yani gayet iyi yani. İçinden 1 milyon da 1 trilyon bile çıkma ihtimali oluyor para. 60 dakika Zula oynarsan, bakın bunu aktif edecektim unuttum. 60 dakika Zula oynarsanız bir adet süper platin deste veriyor benim için. Bunlar falan var. Bu arada bunlar her pazartesi saat 6'da yenileniyor. Bunları da söyleyeyim. Görevler zaten günlük olarak değişiyor. Buradan bu rekabet zaten arkadaşınızı davet edebilirsiniz. Benim arkadaşım şu an kamera arkasında zaten. Bu videoyu bitirdikten sonra beraber şey yapacağız. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve gelecek videolarımı da takip etmeyi unutmayın. Açıklama linkinden de siteme de ulaşabilirsiniz. Bu arada bu ekipmanların hepsini de videosunu çektim. Kanala yükledim. Sitemde de var. Siteden de ulaşabilip izleyebilirsiniz. Like atmayı da unutmayın. İyi günler.